Buz gibi bir bozkırdan herkese merhaba. Ankara'da don devam ediyor. Geceleri 0 derece, 1 derece arası seyrediyor.
Ben domates yedim de.
Ne yedin?
<laughs> Domates.
Donmamış mı domates?
Olsun.
Domatesler, biberler, patlıcanlar yaprakları kurumuş, yanmış maalesef. Toplayabildiğimizi toplamıştık. Domatesler duruyor üzerlerinde. Onlara bir şey olmamış gibi. Şimdi genel olarak bir bahçeyi gezeceğiz. Meyve ağaçlarımızı ve cevizleri özellikle kontrol edeceğiz. Sürgünleri dondu mu yandı mı diye. Başlayalım bakalım. Yakalayamadım. Güzelliğine bak. Ayvaları toplamıştık. Muşmulaları toplamamıştım hiçbir. Olma emaresi yok diye bir bakalım.
Olmamıştır daha ya.
Buradaki cevizlerimiz ne durumda? Gövdeler pişkinleştiği için sıkıntı yok gibi.
Evet, uykuya geçiyorlar sanki yavaş yavaş.
Evet, yavaş yavaş da uykuya geçiyorlar.
Şuraya bir çınar daha dikelim mi?
Ortaya mı?
Yok, ortaya değil, üçgen yapalım.
Ha, evde var, bahçede bekliyor ya zaten bir tane daha çınar.
Öyle.
Bir tane değil, 3 tane çınar fidanı var evde. Bademler şey olmuş.
Şu muşmulalara bakayım.
Su bu arada kurudu. Kurumadı da çok azaldı.
Ne?
Su. Kapattıydım ben yani.
Ha. Suyumuz evet. Ha. Muşmulalara bir şey olmamış. Annem bunları topla, evde durdukça olgunlaşır dedi.
Tamam, hafta sonu toplarız o zaman. Durdurmuş değil mi büyümesini?
Evet, tepede tomurcuk var.
Ya onlar daha iyi biliyor bence.
Şimdi yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. Ihlamurlar bu sene çok güzel boy attı maşallah. Boy ver. Çit boyunca öyle gözüküyor zaten.
Seneye şu şeyleri keselim de. Tek dala bırakmaya çalışalım ya da çift dala.
Burada bir Hint incirimiz vardı.
Bunlar meyve aslında değil mi?
Evet, onların hepsi meyve de burada çok büyümedi o şey olması gerektiği kadar.
Daha bitki de büyümedi ya. Ama bir senede. Şu kadarcık bir şeydi yani.
Bayağı. Evet, 3-4 değildi.
Şunun bir tane dalı gibiydi yani.
Aynen öyleydi. Kendi büyüdü ama meyvelerini büyütemiyor.
Neyse seneye bakarız ona da.
Kızılcıklar pek sevmedi Ankara'nın kurağını.
Evet, Ankara sevmedi. Evde de var bir tane kızılcık kızılcık dedin. O mürver miydi o?
Bu mürver, kara mürver.
Buralara bir şeyler ektik sözde de hiç gözükmüyor bile.
Kuşburnu olmuş mudur ya?
Kuşburnu içeride vardı da hani <laughs> nerede olduğunu bile bilmiyorum şu an.
Şu otların arasında bir yerde kuşburnu olacak.
Renkli şey oluyordu da çıkıyordu da şu anda görmüyorum.
O neydi?
Bu şey, onlar tüplü iki tane hanımeli var. Yanındaki de şey, kızılcık gene.
Kızılcık diktik de olmadı.
Şurada bir kaymak ağacı var.
O da yani.
Burada da bir mabet ağacımız var ama pek yerini sevmedi o.
O da çok sevmedi.
Yeni sürgün vermiyor. Evet. Tırmanış başlıyor.
Aronyalar gitti artık.
Aronyalar kızarmaya başladı.
Kızardı mı kuruyor mu artık bilmiyorum.
Bu jibellerin bir kısmını toplamıştık.
Bu da don yemiş ama.
Yemiş mi don? Donmuş mu? Bunları da seneye güzel bir budayacağız.
Bu sene de kurutmamayı başardık herhalde bir kısmını. Kuruyan varsa da bilmiyorum.
Gül zeytininin sarı olanları olmuştu. Kırmızı olanları olmamıştı. Bunlarda da bir sıkıntı yok gibi. Ağaçlarda sıkıntı yok gibi de bostan sorunlu, şöyle çekmeye çalışayım.
Kaç tane kalmış, yer misin?
Bunun da ilginç bir tadı var, güzel.
Biraz daha bence bunun büyümesi lazım ama.
Yavrum bu iyidegilerden ama su istiyormuş yani. Üzümler bu sene ikinci kez meyve verdi bazıları.
Demin de yedik ya.
Onlar da sararmaya başladılar. Ve cevizler.
<laughs> Cevizlerimiz uykuya geçmeye başladı.
Daha yapraklar da belirgin bir sararma yok.
Evet, daha bordo bulamacına var galiba Nurcan'a.
Evet, yaprakları dökülecek.
Şunlar ama don yanığı mı?
Olabilir. O çok sorun değil. Gövdede bir şey yok şimdilik.
Evet, gövdeler zaten pişkinleşmiş. <laughs> Bu garibim ne olmuş böyle? O dip sürgün mü?
Bu kuruyup bir daha geldi. Değil değil. Aşı. Ama bu kurudu işte bir daha sonra geldi.
Ha, bunun ucu yanmış mesela.
Evet, o gitmiş. Bunu zaten belli bir yerden kesip seneye bir daha yapacağız.
Evet, bunun ucu yanmış.
5-6 göz bırakırım keserim. Geçen sene bunları da öyle yaptık ya.
Ben şu tarafa doğru geçeyim de
Meyve gözleri var. Ama o dediğin senin erkek çiçek şeyi yok da.
Kasım'da bir daha bakarız.
Kasım'da bir daha bakalım ya. Yeni izleyenler için bunlar ikinci yaprağında. Kimi 2 yaş diyor. Kimi 1 yaş ikinci yaprak diyor.
Bir diyor.
Bilmiyorum hangisi doğruysa. Bana göre ikinci yaşında işte.
Kazılarımız da salkıma geçtiler. Artık kovana giriş çıkışları yoğun değil.
Evet. Bugün onlara şey verdik, kek verdik.
Mama verdik. Bunlarda bir sıkıntı yok gibi.
Evet, yok. Çok şükür. Şimdi seneye ne yapacağız Nurcan'ım? Seneye bu hatları önce bu şey Mart ayına kadar şey yapacağız, çıkartacağız.
Evet, damlalıklarını temizleyeceğiz.
Araları, evet, aralara <clears throat> kazaya mı gireriz artık, ne gireriz bilmiyorum. Araya traktörle gireceğiz, bu otları bir kaldıracağız. Sonra hatları bir daha şey yapacağız. Yerleştireceğiz. Damlalıkları temizleyeceğiz. Ama çift hat.
İkinci hattı çekeceğiz.
Çift hat olacak, evet, her ağaçta. Çünkü ben onu artık görüyorum yani.
Evet, çift hat.
Gelişen ağaçlarda, videolarda izlediklerimizde hep çift hat var.
Bu şöyle bir çekeyim burası. İkinci yaprağını açan parsel.
Burada yaklaşık 120 ağaç var. 2 yaş ikinci yaprağını açan. Yaklaşık 60 tanesi, 65 tanesi de 2 metrenin üstünde. Ötekiler küçük. Bunlar da ilk yaprağını açanlar.
Bunlar da ilk yaprağını açan bebekler.
Bazı sıralar hiç büyümedi burası mesela. Evet, bu da aşı değil gibi ama aşılı gibi de bir şey var.
Seneye bunları şey yapacağız. Besleyeceğiz Nurcan.
Bak o büyük kuş küçük kuşu kovalıyor, gördün mü?
Ha?
Şu büyük kuş küçük kuşu kovalıyor.
Evet.
Onu avlamaya çalışıyor. Kaçtı.
Bu ne çukuru? Bak bu dipten gelmiş.
Bunun tepesine de amma kuş konmuş.
Bunları temizlememişiz. Neyse seneye temizleyeceğiz.
Sonradan çıktı belki de, Korap temizledik. Yalnız pişkinleşmişler değil mi?
Evet sıkıntı yok gibi de bazıları hala şey ama. Bak bu.
En uçları yeşil olan var.
Ama şeyi var. Tomurcuğu da yapmış yani. Bu 10 güne kadar şey yapar.
Evet.
Tomurcuk olayını da Mehmet Bey'den öğrendik. <laughs> Ona da selam olsun. Hasan amca epeydir yazmıyor. İnşallah iyidir. Sağlığı yerindedir.
Evet Hasan amca.
Ona da çok selamlar. Bunun da tomurcuğu öyle.
Şuraya kadar pişkinleşmiş, ucu biraz yeşil gibi değil mi?
Yok iyi burada ya. Kapı şey yap.
Ama bir sıkıntı yok yapraklarda falan.
Yok yok. Gövdeler de kahverengileşmeye girmiş.
Şu küçükler falan da hep bak pişkinleşmiş.
O zaten şeyi de. Bunda bir sıkıntı var yaprakta herhalde.
Evet. Bir şey eksik.
Ağaca boş boş bakınca hiçbir şey anlamıyoruz da. Geçen sene de ağaçların büyük kısmı böyleydi. Değil mi?
Evet böyleydiler.
Aşağıdakiler yani.
Geçen sene ilk seneden 2 metreye geçen vardı 9 tane.
9 tane mi ne saydıydık işte.
Bu sene hiç olmadı.
Evet. Yine de şunlar biraz daha şey. Böyle kendini gösteriyorlar. Aşağıdakiler hiç göstermiyor. Buradakiler hiç göstermiyor mesela.
Şu baştaki sanırım.
Evet, oraya gidiyorum da.
Bir tek o. <laughs> Sıranın en başı. Evet.
Yani 2'ye yakın. 2 midir? 2'dir herhalde, bilmiyorum.
Alıcımıza da bakalım.
Yine de gösteriyor kendini biraz şöyle. Yani beklediğimiz gibi öyle 2 metrelere gelmese de. Bunu da şükür diyorum ben ya.
Evet yavrum ya. <clears throat> Bu kış yine çok işimiz var.
Evet.
Geçen kış bu cevizleri dikmekti ana işimiz. Yine bir dolu iş bizi bekliyor.
Evde daha çevre ağaçları için kaç tane saydıydın sen?
İşte 70'e yakın evde en son aldıklarımız hariç, en son aldığımız çelik aldık ya.
Ha, onlar hariç.
Onlar hariç 70'e yakın fidan var.
Asmalar dahil mi ona?
Dahil.
Gerçi 14 tane mi ne var asma? Ya da 13.
Çok şükür genel olarak bir sorun gözükmüyor.
<laughs> Varsa da biz bilmiyoruz zaten. <laughs>
Hayır, ben o yaprakları yanmış mıdır falan diye şey yapmıştım ya.
Yok ya şey.
Sürgün uçları.
Seneye yine şey yapacağız, sen söyle.
O bir tanesi gibi mesela, hani o kapkara olmuş ya. Öyle oldu mu acaba diye şey yapmıştım.
Yok, bence seneye şey yaparlar. Yaşarlar yani.
Yalnız
Seneye ya da baharda da burada, bu sene burada kuruyan ya da dip sürgün olanları yenileyeceğiz. Bahçede de bayağı bir iş var.
her yerde işimiz var şu an.
Seneye birinci önceliğimiz ama baharda, yani kış için demiyorum. <laughs> Ot kontrolü.
Evet, şimdi zaten bir kazayla tekrar buralara bir girsek aslında fena olmayacak. Şu otları bir şey yapalım ya da
Toprağa karıştıralım mı?
yani bilmiyorum ne yaparız da. Damla sulamaları toplayalım da ondan sonra yapalım ya da. Çünkü böyle de girebilelim.
Öyle de girersen güzel olur ya.
İşte o yüzden damlalıkları toplayacağız, damlaları. Çok taş var bir de. Çapa makinesini bu taşlara vuramıyoruz herhalde. O yüzden bir de zincirli ot biçimi alacağız. Umarım. <laughs> Geçen sene de öyle diyorduk da. <laughs> Alamamıştık.
Sırayla.
Seneye ikişer üçer tane verir mi ki bunlar ya?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Yani şu büyük.
Şey ama ya tozlaşma şeysi var. Bu Fernor'da, bilmiyorum şantlerde de öyle mi bilmiyorum da Fernor'un tozlayıcısı Ronde 6-7 yaşından önce verimli bir tozlaşma sağlamıyor diye duydum. Dolayısıyla erkek çiçekleri topluyorlar olanı.
Öyle bir şey.
Onunla suni tozlama yapıyorlar.
İnşallah yakalayabiliriz biz de.
Evet, bu sene takip etmeye başlayacağız. Bunları da aslında erkeklerini farklı bir renge boyasak tozlayıcıları, rondeleri.
Olur. Da kendilerinin de erkekleri çıkıyor ki zaten onları da toplarız.
Ha, kendisininkini de toplarız, evet.
Hı hı. Yani bilmiyorum öyle erkek
Şu büyüklere git bakayım, arkadakilere meyve gözlerine bakalım. Bak şunlar mesela don değil mi işte, ben bunu şöyle şöyle çok olacak diye.
yapraktaki donlar çok önemli değil. Dalda olmasın da.
Ha işte öyle,
Şunlar şey meyve gözüm şimdi diyorsun.
bilmiyorum.
Bir ay sonra bakarız.
Onu da öğreniriz.
Bu koca adam sararmaya başlamış.
Evet. Bu da dengesiz bir dal yapmış ama.
O lider soldaki.
Bu lider. Bunlar yan dallar.
Kaç yandalı var? 4 mü?
1. Şurada var bir tane küçük. 2, 3, 4, 5. 5 tane galiba. Şu küçüğü de saydım yani.
Anladım. Evet, erkek çiçek gözükmüyor. Ha, şu bence bak erkek çiçek kadar.
Ha, evet, evet.
Bak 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 şu şey.
Evet, tırtıklı değil mi? Tırtıklı yapısı var.
Ama bu netlemedi. Dur ışığı şöyle alayım. Ay. Ay hortumuma takıldı.
Tamam, o bir 15 gün sonra daha şey olacak Nurcan, gözükür olacak.
Evet. Neyse o çekilmiyor ama şu, ha, çeker gibi oldu. Evet, o erkek çiçek.
Evet, o göz şey yapıyor. Demek ki zamanını gelmemiş. Biz gezdiğimizde göremiyorduk ya.
Evet evet. Aynen, demek ki daha büyümemişler. O erkek çiçek mesela, holey.
Onları şey yapacağız işte o zaman. Mart'ta falan çıktığı zaman. Mart'ta açmıyor gerçi bunlar da.
Telefona da alışamadım, netlemiyor ya.
5. Bu da 5, 6 yani.
Bak bence şunlar da erkek çiçek adayı olarak şu. Değil mi?
Yok, o değil. Bilmiyorum. Büyüsün de ondan sonra anlaşılıyor demek ki.
Evet, büyüyünce anlaşılıyor. Yok değil yani. Bak şu meyve gözü.
Onlar meyve. Şunlar da meyve. Bence erkek biraz daha geç geliyor Nurcan.
Şunlar meyve gözü.
Yani daha sonra gösteriyor.
Evet. Var demek ki Korafya olacak yani.
Evet. Bunda hiç mesela yan dal yok. Seneye bundan olması lazım herhalde.
Bazısı öyle. Bayağı pişkinleşmişler ya. Bu kaç metre böyle?
Bilmem. 2,5'tan fazla.
Bu aradakiler hep şimdi meyve gözü.
Tamam. Seneye meyve verirse ne güzel.
İşte tozlaşırsa,
İşte o da bizim şeyimiz olacak yani. Tozlaşmayınca vermiyor ya. Şey, çok bariz olarak anladık onu da.
tozlaşmayınca nasıl dönsün meyve?
Yok yok yani şey, kendi kendine olmadı yani. Onu demek istedim.
İyi ya, sevindim. Erkekler demek ki Kasım'da <laughs> kendini daha net gösterirler.
Bir tane erkek gördük. <laughs>
Şimdi pek anlaşılmıyor.
Evet. Hangisi şey dişi aman erkek anlamıyorum.
Onlar dişi.
Yani.
O bariz erkek olmaya aday.
Şu altından çıkanlar erkek olabilir. Bak bir tane daha çıkıyor, görüyor musun?
Ha.
Onlar erkek olabilir. Onlar da daha büyümemişler yani.
Evet. Dediğin olabilir. İyi ya, çok şükür.
Hadi bakalım. Neyse, kışa hazırlar. Asmalar da seneye verir herhalde. Onlara kese mi yapacağız Nurcan asmalara?
Ha?
Kese mi yaptıracağız asma için?
Yok yavrum ya, o tül gölgelik şeyden alıp serebiliriz işte.
Vaz mı geçtin şeyden?
Ya o zahmetli olur diye hangi birine yetişeceğiz?
Biz bir hafta 10 gün sonra da şeyimizi yaparız bunlara.
Evet. 3 senedir
Bordo bulamacı yaparız.
3 senedir ilk kez sonbahar erken donuyla karşılaştık. İlkbahar geç donları zaten burada hep oluyor da. Kasım'dan önce böyle sıfır olmuyordu. Bu sene oldu. Neye bakıyorsun? Yapraklarını dökünce de %70-75 kadarı bordo bulamacı.
%2'lik ha.
%2'lik evet.
Şunları da atalım bari. Yerdeki otları. Neyse. Bugünlük de bu kadar.
Geçmiş olsun diyelim. Bostan herkesin zaten. Yani İç Anadolu'dakilerin don vuranların çoğu bostanı vurdu.
Evet, cevizciler şimdi hasada başladılar. Hasat.
Cevizler. Hasat zamanı peki şu an hasat zamanı olacaktı bizde de.
Evet.
Don olunca ne olacaktı?
İnşallah. Ha?
Don olursa ne olacaktı?
Bir şey olmaz onun artık yani şey değil.
Ha.
Ya burada da bir şey olmamış zaten. Hani taze sürgün, yaprak vesaire onların uçlarını.
Olmamış evet. Muşmulaya bile olmamış yani. Bu bir de kabuğu var. İç kabuğu var.
Yani çok bir şey olmaz. Eksi 1'e bir düşüyor da. Ya 4 derecenin altı aslında şey sıkıntı.
İşte 0, 1 seyrediyor. Halen de öyle. Şu an güneş var güzel ama gölgede üşütüyor.
15 derece şu anda.
Evet 15.
Evet.
Ama bizden daha bilgililer onlar <laughs> yani. 2 yaşında bile olsa.
Biliyorlar.
Evet.
<laughs> O zaman bizden bugünlük bu kadar.
Evet.
Öyle bir kontrol etmek istedik don sonrası bahçenin genel durumunu.
Kendinize iyi bakın.
Çok şükür büyük bir sıkıntı gözükmüyor. İnşallah kimsede de yoktur büyük bir sıkıntı.
İnşallah kimse de yoktur. Evet ve umarım bu sene cevizleri de boldur.
Evet. Evet.
Ürünleri boldur. Sebzeciler bu sene kazanamadı. Ama inşallah meyveciler, yani ne bileyim, bu mevsimde ne var şimdi? Ayva var, muşmula var <laughs> bildiklerimiz.
Ayva var. Muşmula var.
Ceviz var, badem var.
Zeytin hasat ediliyor şu an.
Zeytin var sonrasında. Şu anda da başladılar galiba, değil mi?
Başladılar. Hı hı. Herkese bereketli olsun.
Evet, bereketli, bol bitmiyor.
Çiftçinin şeyi bitmiyor. <laughs>
Çiftçiyi de bitirmeyin. Çiftçiye sahip çıkın. Onlar kendilerine sahip çıkmasalar bile siz çıkın. Hoşça kalın. <laughs>
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.